Merhabalar. Öncelikle GoodWe olarak 5.si düzenlenen bu muhteşem etkinlik için Solarbaba'ya ve muhteşem ekibine çok teşekkür ediyoruz. Bizleri bir araya getirdikleri için. GoodWe olarak bizler 2022'de çok güzel bir sene geçirdik. 2022'de 100 kW harici bir tedarik sorunu yaşamadık. Bütün arazilerimizi 250 kW olarak taçlandırdık. Şu an 250 kW referanslarımız yaklaşık 200 megawattı buldu. Bununla ilgili sürekli olarak stok bulunduruyoruz. Bildiğiniz gibi Avrupa'da iki tane global stoğumuz bulunuyor. Rotterdam ve İstanbul'da sürekli olarak 700 watt'tan 80 kW'a kadar aynı gün kargo imkanımız bulunuyor. Bizler General Electric'le çok güzel bir anlaşmaya imza attık. 2 senedir General Electric'in inverterlarını A'dan Z'ye üretim, satış, pazarlama biz gerçekleştiriyoruz. Türkiye'de de yaklaşık olarak 7-8 aydır stok bulunduruyoruz. Bununla ilgili değerli Inogen ekibine bizlerin distribütörlüğünü gerçekleştirdiği için çok teşekkür ediyoruz. General Electric olarak her zaman stok ve bilgi için bizlere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bildiğiniz gibi biz akü de üretiyoruz. Aküyle ilgili de burada sponsorların arasında bulunan değerli İnci Taş'a çok teşekkür ediyoruz. İnci Taş'la birlikte yaklaşık 2 ayda bir 40'lık artı 20'lik konteynerler olmak üzere daimi stok bulunduruyoruz. Aynı zamanda teknik hizmetimizle ilgili sizlere şu bilgiyi vermek istiyorum. Teknik ekibimiz sürekli olarak saha ziyaretlerinde bulunuyor. Bakım, anlaşmalarımız gerçekleşiyor. Bununla ilgili her zaman için bizlere ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum bu güzel etkinlik için Solarbaba ekibine. Hoşçakalın.